Kırklareli Valisi Birol Ekici, Demirköy'de meydana gelen sel baskınının ardından arama ve kurtarma çalışmalarına ilişkin açıklamada bulundu.
Bölgemize İğneada e, beldemize e, yoğun bir yağış oldu. Dün üç evimizi e, su basmıştı, onları temizledik ama bugün sabah tekrar yedi buçukta e, yoğun bir yağışla karşı karşıya kaldık. Ve e, bu bölgede, şu anda bulunduğumuz bölgede İğneada'nın Longoz ormanlarının bulunduğu e, kesimde yoğun bir e, sel e, akışı oldu. E, ve e, sabahtan itibaren bu bölgede e, devletimiz tüm kurumlarıyla burada. AFAD'ımız e, e, en kısa sürede bölgeye intikal ettik. Kızılay'ımız, e, sahil güvenlik ekiplerimiz, jandarmamız ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ekiplerimiz, özel idare ekiplerimizle birlikte, karayollarıyla birlikte bu bölgede çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, hayatın tekrar normale döndürülmesi için çalışıyoruz. E, dokuz kişimiz e, selden etkilendi. Bunlardan üçünü sabahtan itibaren kurtardık. İkisini e, e, ikisinin cesedine ulaştık. Dört kişiyi de arama çalışmalarımız devam ediyor. Bulunduğumuz bölgeden e, her taraftan yol giriş ve çıkışı var. Dolayısıyla inşallah o dört kişiyi sağ salim olarak ulaşmayı ümit ediyoruz. E, ben e, daha bölgeye gelmeden İçişleri Bakanımız, e, AFAD Başkanımız e, Ankara'dan e, bizleri uyardılar ve bölgede e, yoğun bir çalışma yürütülüyor. Diğer dört kişiyi de buluncaya kadar çalışmamız devam edecektir. Çok teşekkür ediyorum.